Logic flash koyacak. Flash etkilemedi ama Rainmaker'ı bulduk. Hemen yanıcıyı bırakacak. O yanıcıyı söndürmek isteyebilir. Logic çok ince bir açıdan headshot buluyor yine elevator'da. Her şeyi sonuçlandırabilir. Bir çıkış smoke daha. O nade geliyor şimdi Denislan'ın üzerine doğru. Bir nade kill'i daha Logic Man'den. üç oldu bu da. Side'ın önüne doğru gelirken şimdi görecek. dört oldu. Ace'e git Logic. Ace'e git Logic.
So close behind upper.
Plant.
Yeah, they just rush.
Nice. Viper up.
Yeah, rafters. Press behind.
Nice, nice behind.
Rafters. Press behind.
Helal lan Ekrem. Nice.
Yap lan yap yap. Kapat lan bilgisayarı.
Helal. Değil side, değil side.
Ekrem selamlar, herhalde B B altıncısı olarak adın geçiyor, ne diyorsun bunun hakkında?
Ben bir su falan alıp
Kanka Eray benim yakın arkadaşımdan yol üstü geçti ben orada öyle bir şey yok ya.
Aman atıyorum benim.
Ne? One upper.
üç short'ta.
Yeah, dead one.
doksan sekiz hasar alıyor. Bir gir çık. Oksijeni buldu. Denislan da cross koydu. Bekliyor. Çok güzel headshot.